Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi anatomi dersindeyiz arkadaşlar. İnsan vücudu nasıl çizilir, ne kadarlık boyutlara ayrılmıştır onları göreceğiz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir tane ne alalım? Şöyle bir silgiyi de alabiliriz. Şöyle bir kalemi de alabiliriz. Ölçüm yapacağız arkadaşlar. Ölçüm dediğim nedir? Mesela burada görüyorsunuz ki bir baş boyutu var. Bir başı hesaplayacağım. Tekniklerden biri budur arkadaşlar. Şöyle baş ne kadar? Evet, şu kadarlık bir başım var. Benim baş boyutum var. Genelde elimiz kafamız kadardır arkadaşlar. Elimizi koyduğumuzda yaklaşık boyut, yani şu yüze denk gelecek şekilde elimiz o kadar geliyor. Şöyle söyleyelim. Kol, dirseğin üst kısmı ne kadar? Bakıyorsunuz kafa kadar arkadaşlar. Üst kısmı kafamız kadar. Aynı zamanda iç gövdeye bakıyorsunuz arkadaşlar. İç gövde şuradan başlangıçtan aşağıya ne kadar? 1, 2, 2 ve buçuk. Şurada bitiyor. 2,5 arkadaşlar. Yaklaşık olaraktan vücudumuz neymiş? İnsan vücudu 2,5 kafa boyutu kadar burada. Şimdi neye bakalım? Bir saniye, şu ölçümü kaçırdım. Şuradan alacağım tekrar. Hemen bakalım. 1, 2. Bacağımız yaklaşık 2 kafa kadar. Alt kısma bakıyorum. 1, buçuk. Yaklaşık 1,5 kadar arkadaşlar. Alt kısım var. Şimdi çizdiğimiz resme göre bazı şeyler değişebilir. Fakat genel ölçü oranlarımız bu şekilde. Şöyle şuradaydı. Ayağımız da arkadaşlar 1-1,5 arasında gidiyor. Görüyorsunuz şöyle bir çok az geçmiş. Bir çok az geçmiş. Yaklaşık olarak kafa kadar da yapabilirsiniz. Kafa boyutu kadar. Aynı zamanda nasıl diyelim? Farklı olaraktan farklı olsun istiyorsanız hani bir tık böyle ayağı uzun olanlar oluyor. Ona göre de çizimlerinizi yapabilirsiniz. Ama genel oranlar bu şekilde arkadaşlar. Öncelikle kafamıza çiziyoruz. Şöyle bir kafam. Şurada çıkıntıyı hafif yapın. 1, 2, 2,5. 2,5 oluyor. 2,5 gövdem. Yani 2,5 kafa kadar bir gövdem var. Neresi? Şu omuz kısmım arkadaşlar kafa kadar olacak. Bu kısım kafa kadar olacak. Şu kısım yaklaşık kafadan bir tık uzun olacak arkadaşlar. Hemen hesaplayalım onu da. Şöyle alıyorum. 1. Eğildiği için 1,5'a yakın. Ama düz dursaydı eğer. Bakıyorum hemen. Yine kafa kadar çıkıyor. Bir insan vücudu çalışması yapmıştık. Şöyle vücudun temel çizgilerini yapmıştık daha doğrusu. Hatta şuraya böyle akciğer falan eklenebilir ama gerek duymadım. Çünkü biz zaten bunu vücut vereceğimiz için şekillerini değiştirmiş olacağız. Şu şekilde arkadaşlar bir tane bakışımız var. Biz bu bakışı ne yapacağız? Yapmaya çalışacağız. Neye göre yapacağız? Dediğimiz gibi kafa ölçülerine göre oranlayacağız. Bu şekilde bakalım nasıl bir şekil ortaya çıkacak. Hafif yan duruşlu. Evet, yan duruş yapalım bir adet. Şöyle oval bir çizgi var ya arkadaşlar. Şuradan bir çizgi atıyorsunuz aşağıya doğru. O çizgi bizim yüz hattımıza yaklaşık olarak belirtmiş oluyor. Şöyle aşağı doğru gelecek şekilde neyimiz var? Göz hizamız falan olacak arkadaşlar. Şimdi bunu devam edelim. Şurada neyimiz var? Şurada bir kulak bölmemiz olacak arkadaşlar. Şöyle yaklaşık bir kulak verilmiş gibi duruyor şurada mesela. Kulak verilmiş gibi. Hemen onun akabinde devam etmiş olacağız arkadaşlar. Şimdi ne demiştik? Boyun 4'te 1'iydi. 4'te 1'den biraz az yapayım şu kısmı. Çünkü biraz ne istiyor? Eğim vermişler arkadaşlar. Eğim verildiği için bir tık eğimli bir çalışma yapmış olacağız. Şimdi ben şöyle ince uçlu bir kalemle yapayım.
Şimdi bu böyle. Şöyle şuradan da bir çizgi var. Onu sonrasında ekleyeceğiz arkadaşlar. Omuz ne demiştik? 2 adet. Elimizi indirdik arkadaşlar. Kıdım kıdım şimdi devam edeceğiz yapmaya. Neden? Çünkü böyle yapmak daha kolayımıza geliyor. Şöyle arkadaşlar hemen şuradan bir el çıkıntısı yapacağım ama şu omuz hizası ne kadarmış? Şundan bir tık daha kısa. Evet, o şekilde o zaman ben de şuradan direkt el boyutumu indirmiş olacağım arkadaşlar. Şöyle elimi indireyim. Buradan eli indirelim. Evet, şimdi bu dirsek kısmı. Dirsek kısmı nereye gelmiş? Resmimizde tam bilek şu dirseğin olduğu yere doğru gelmiş. Şimdi burada bir sivrilik verip şimdi 2 adet boğum yapıp buradan yaklaşık bir el hizası çıkacak arkadaşlar. Düzenlemeyi sonradan hemen ne yapıyoruz? Hızlı bir şekilde videomuza devam edelim arkadaşlar. Şimdi şu şekilde neyimiz var dedik? Gövde bir tık böyle ne olmuş? Oval şekilde şöyle aşağıya doğru gelmiş. Ben onu şöyle biraz belirtmiş olayım ki ortaya doğru gelecek. Ben buradan aşağıya ineceğim şimdi. Ha, pardon, şuradan. Şuradan aşağıya ne yapacağım ben şimdi? İniş yapmış olacağım. Gövdenin boyutu böyle mi geliyor yoksa yan mı geliyor arkadaşlar? Burası bir tık nasıl gelmiş? Şöyle gelmiş. Şöyle doğru gidecek. Burası nasıl gitmiş? Tam tersi. Şu şekilde. Oval bir şekilde. Hatta şöyle nasıl diyelim arkadaşlar? Şu kısmı indirdik ya. Şuradan yan çizgi. Hatta biraz üstten yan çizgi. Neden? Çünkü gövdemiz biraz yana dönük. Yana dönük gövdemiz var. Şimdi buradan ne yapıyorum? Aşağıya. Şimdi neresine geliyor arkadaşlar? Şu boyunun tam ortasından aşağıya doğru gelen kısım neresi? Şuradan aşağısı. Şurası tam üçgenin oluştuğu yer şimdi böyle. Şimdi burada bir bölmem var çok az. Sonrasında ne yapacağım? Şu kısmı omuz hizasına göre yükseltmiş oldum. Şimdi buradan neyimiz var? Çıkıntı. Şimdi buradan da neyim inecek? Bacağımı indireceğim aşağıya doğru. Bacak hizası nerede? Hemen iniyoruz. Buradan da bacağım şu şekilde gelecek, inecek. Evet arkadaşlar. Yan duruş olduğu için arkadaşlar bu bacak bir tık geride. Geride olduğu belli olacak arkadaşlar. Bir tık şuradan, hatta biraz daha aşağı indirmem lazım. Bir tık geride olduğunu belli edeceğiz ki baldır şöyle olsun. Hatta ne yapacağız? Yan bacak biraz yandan inecek arkadaşlar şöyle. Yaklaşık bir kafa boyu kadar olacak bu da. Şuradan. Şimdi bu neden uzun olacak? Şimdi bu buradan elden inmiş. Elin alt kısmına şöyle geçiriyor gibi yapalım arkadaşlar aşağıya doğru. Şu baldırı şu şekilde arkadaşlar. Çok şişik oldu. Hemen daraltalım. Şuradan da bir daralma olacak zaten. Şu kısmı silelim. Şimdi <clears throat> iniyorum biraz daha. İneceğim. Neden ineceğim? Çünkü şunun aynı hizada olmaması lazım. Bu ayak bir tık önde, o ayak bir tık arkada duracak şekilde olacak. Hatta şöyle ayağını uzatıyor gibi arkadaşlar. O yüzden biz ne yapacağız? Burada bir ayak uzatma olayını gerçekleştirmiş olacağız.
Ne yaptık arkadaşlar? Yaklaşık olaraktan aynı hizalarda, hizalamalarda biz resmimizi çizmiş olduk. Şimdi temizleme aşamasına geçelim. Şimdi şununla nerede yaklaşık şöyle gelecek şekilde, yani şu kısmı temizleyelim. Gördüğünüz gibi bu biraz altta, bu biraz üstte kalacak şekilde oldu. Bu şekilde yan durması lazım çünkü yan duruştayız. Şimdi buraya yaptık. Şimdi kolu da direkt ne yapacağım zaten? Kol o hizaya göre ayarlandığı için bu bir iskelet arkadaşlar. Şöyle aslında ilk olarak iskeleti bile çizseniz rahatlıkla siz bu işi yapmış olacaksınız zaten. Şöyle şuradan aşağıya doğru neyim var? İç kısım borumuz var arkadaşlar. Çok önemli şeyler değil bunlar ama hiç yoktan şöyle bakmış olalım. Hatta burada neyim var? En son şurası nasıldı? Hemen şurayı gösterelim. Bir tık kalın yapabiliriz. Bir tık daha yakın olmuştur. Bir tık şunu da dışarı alabiliriz gibi. Şöyle şu şekilde. Elimizde arkadaşlar şu kısmı ayarlayalım. Şu kısımda ne var? Omuz var. Bu omuz buraya kadar inmiş. Yaklaşık olarak şu hizaya bakacağım nereye kadar geliyor. Omuz orada iniyor arkadaşlar. İndikten sonra neyimiz var? Hemen şuradan bakalım. Şu şekilde bir çiziğimiz var. Şöyle yapalım. Şuramda da bir gölgelik olsun. Dirseğimin olduğu bölüm görünsün. Bu şekilde zaten burası etimiz. İki adet boğumuz vardı. Onu daha düzgün yapalım. İki adet boğumuzu yerleştirelim. Bu şekilde arkadaşlar.